Alo.
Ben emniyetten komiser Mehmet. Ahmet Bey'le mi görüşüyorum?
Ben Ispartalı Delamat. Hurdacıyım ben.
Kimlik bilgileriniz bizde mevcut. Teyit için T C kimlik numaranızı söyleyin.
Ben kimlik vermem, şeylerin numaranı vermem.
Banka hesabından terör örgütlerine para aktarılmaya çalışılıyor. Hemen paranı sana vereceğim I B A N numarasını aktarırsan paranı kurtarabiliriz.
İmana parayı tutmam.
Şebekeyi çökertmek için çok gizli bir çalışma yürütüyoruz.
Ey, ne olmuş?
Senin yardımına ihtiyacımız var. Paranı sana söyleyeceğim yere bırak. Yoksa hapse girersin.
Kardeş ben bırakmam. Siz kimi kandırıyorsunuz? Dolandırıcılara para verecek adam değilim ben. Polis askeri para istemez. Türk bayrağımız burada işte. Kapat kardeş telefonu, kapat.
Telefonda kendisini polis, savcı, sigortacı olarak tanıtıp sizden para isteyenlere aldanmayın. Kimlik, banka hesap ve kredi kartı bilgilerinizi paylaşmayın.